Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte altı bin kupa olmanın anını yaşayacağız. Bu kısa bir video olabilir arkadaşlar. Çünkü çok az kaldı. Onu, onu da sizlerle yapacağız. sekiz bitle mi yapayım? Neyle yapayım? Hmm. Edgar'a ver. Ver abi. Aa, açıldı. Açıldı. Hangisini arayayım arkadaşlar? Aksesuarda arkadaşlar bunu alacağım. Para kalıyor mu ki? Artık bunu kullanacağım. Yıldız gücü bence yumruk yumruğa ya alayım. Evet. Şimdi Edgar'la bir oynayalım. Edgar'la çok güzel oynayacağımıza inanıyorum. Hadi bakalım, çok az kaldı arkadaşlar. Gelin buraya, gelin gelin gelin. Sizi içinizden geçeceğim. Ultim bir de olsun. Şimdi değil, ultim de olsun, gelin öyle. Gel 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 gel. Gelsene gel.
Take a fork in me. I'm done.
Gel gel. Gel yapayım. Korkma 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 korkma. Tamam, benim sayemde yeneceğiz. Gelsene Emz buraya, korkma. Dream'sin. Tam Dream'sin anladık da yani o kadar Dream değilsin gibi geliyor bana. Abi Edgar çok iyi ya ultisi. Aksesuar çok iyi abi. Hayır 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 hayır. Dynamike at. Vur Dynamike. Aferin. Bizim Dynamike çok iyi abi. Emzi de alır yani. Adı üstüne Dream, belki alamaz yani Dream. <laughs> Hadi yaparsın be. Yaparsın Dynamike. İsmini söyleyeyim mi? Ee, bu ne? Ne yazıyor ki oğlum burada? Tamam, okuyacağım. Benim bildiğime göre şöyle yazıyor. altı Y N üç A H. Yani herhalde öyledir yani. Yani öyle düşünüyorum. Evet. Kaç kupa geldi? beş kupa kaldı. Bir sonrasında bitecek. Aman bekle. Bekleyin. Ne görevler var bakalım.
Tamam, onu yaparız. beş saniye kazanmalı aşamalı da yaparız onu da. Tamam, bir sürü görevimiz var. Arkadaşlar buradaki görevleri yarınki videoda yapacağız. Buradaki bütün görevleri yarınki videoda yapacağız hepsini teker teker. O videoyu da kaçırmayın. Abone olun, like atın. Neyse şu an arkadaşlar şu an Ems kaç? Ay Ems diyorum. Neydi bunun ismi lan? Unuttum ki. Bunun ismi neydi? Ha, Max. Max. Max abi kaç gelecek burada? Kupa yolunda. Kupa yolunda kaç gelecekse dört yüz otuz. Tamam gelmiyor. Ama e, bunun buraya git. Bunun sonrasında üç yüz daha var. Sonra oluyor arkadaşlar. Neyse biz girelim. Son maç kaldı. Son maç kaldı. Kaybedersem büyük zorluklarım bu arada. <laughs> Ama ya ya hayır be ya. Dynamike olmasın abi.
YOLO! Woo!
Dynamike sıkıntı yaratabilir.
I'm lagging.
Şu an El Primo olsa onu direkt öldürürdüm. Of. Abi ben tek hepinizi alırım şu an. Bakın. Hayır, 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 hayır. Tamam, onu da alırsın. Alırsın mı? Sanırım alabilir gibi. Arkadaşlar bunlar savaşsın diyeyim. Arkadaşlar bizimki kaybetti. Çok kötü oynuyor. Hepsini alabilir miyim ya böyle? Girip. Abi direkt öldüm. <laughs> Direkt. Bul yapamaz ki abi ya. Dynamike var mı? Nerede Dynamike? Saklanıyor. <laughs> Öldü. Yok oldu. Oğlum nereden biliyor lan bu? Abi son tur dedik, yenildik. Bekle, bekle. Bunu da yapmayalım. Bunu da yapmayalım arkadaşlar. Ee, tek hesaplaşma da yapalım. Tek. Tek hesaplaşmada bir yapmayı deneyelim. Herhalde yaparız ya. Çalı vardır inşallah. Haritaya hiç bakmadım. Tamam, güzel, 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 güzel. Vur vur vur.
Şunları da aldım abi, tamam. Abi. Şunları al, da alsam mı? Dal.
So awesome.
Tamam, sana bulacağız.
Leave me alone.
Kaç. Abi çok iyi kaçtım. Çok iyi kaçtım. Dynamike. Çıkar mısın Dynamike? Atsana at. Hadi at. Niye atmıyor bu? Tamam öldü. Hesaplaşma abi. Ben bunu şimdi öldüreceğim. Ultim gelsin. Nerede bu? Kör oldum ki nasıl? Kesin buralarda saklanıyor. Koltuğu değil mi? Aynen. Merhabalar. Yendik. Herhalde oldu ya.
I could do this if I wanted to.
Bir. Bir kaldı. Bir. Bir kaldı. Bir kaldı abi. Bir kaldı. Bir kaldı. Bir kaldı. Bir kaldı. Ve basalım. Abi bir şey diyeceğim. Hep saklanacağım. <laughs> Saklanacağım, bakalım yapabileceğim mi? Hadi. Abi A F K mı değilmiş. Gelir misin? Bak sana yük var burada. Vallahi sana yük. Ben almayacağım. Hemen al şunu. Bunu ya hak diye üstüne de alacağım ben bunu. Bu bota benziyor arkadaşlar. Aynen bot. Ben bunu bir alayım.
Get away from me.
Sondu.
Try hard.
Evet aldım arkadaşlar şu an. Abi altı kupa kaybetmek ne bileyim ya. Tamam. Saklanacağım.
Hayır arkadaşlar öldüm. Bekle. Kupa geldi mi? Eksi yemişim. <laughs> Abi ya.
YOLO, woo!
Ben kazanmaya çalışacağım abi. Çalışacağım. <sighs> Bakalım kazanabileceğim mi? İnşallah kazanırım. İnşallah kazanırım. İnşallah kazanırım. İnşallah kazanırım. İnşallah kazanırım. Kazanacağım abi. Çok eminim. Çok eminim.
YOLO, woo!
Şu Dynamite alayım, her şey rahat. Ya niye internet şey veriyor? Gelsene bir. Kaçma kaçma.
Don't be
Gel oğlum buraya. O, uzaktan nasıl vuruyor, vuruyor hocam? <laughs> Abi hayır hayır. Abi knockout knockout'a gir. Abi neden ben sonradan düştüm ya?
lame.
Tamam bekle. Çok az kaldı dedim. Bayağı kalmış. Tamam. Knockout abi. Yenebilir miyim bilmiyorum. Yenebilirim herhalde. İnşallah yenerim.
YOLO, woo!
Ha, doldurma şey olsaydı ikisi birlikte çok rahat olurdu.
Get away from me!
Tamam yendik, pişirdik, dolma yaptık, yedirdik.
Whatever. I low-key want to
Niye dondum? Niye dondum ha? Ben internet hatası var mı? Gelsene sen buraya, kırmızı şortlu. Tamam, şimdi yandınız abi. Şuraya o oh, ya hak. Yok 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 yok.
so lame.
Öldüm, öldüm, öldüm. Tek kaldılar abi. Tek kaldılar. Tek kaldılar, tek kaldılar. Tamam. Oğlum niye kaçıyorsun? Orada öldürebilirdim bence. Tamam, tamam bitti. Bitti işte. sekiz zafer.
Can't believe I have to do this.
Tamam, çok az kaldı. Bunu da yeneriz herhalde. İnşallah yeneriz. Evet arkadaşlar, şu an öyle bir tartışma yaşanıyor ki. Şu an kim yenerse ona bağlı abi. Dalsam mı diye düşünüyorum da yok. Kaç. Erkeklerin yüzde yüzü kaçmaktır.
Gelsene sen gel. Leon'a dalmamak gerek ki. Bull nerede? Bull. Bull yok abi. Ne varmış buradaymış. Vallahi hepinize bir tane çakarım. Şaka yaptım. Size gelseniz buraya. Ben sizi döverim. Abi benden nasıl bu kadar hızlı koşuyorsun ya? Yeneceğiz ki abi. Bence bunun başka bir açıklaması yok. Ya da var da olabilir. Bul yener abi. Bul yener, bul yener. Bul, bul yaparsın ama. Yapamazsan ne diyeyim sana? Çok çok iyi bir yere atladın kardeşim. Tamam, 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 tamam. Rahat, rahat, rahat.
Boring.
Tamam. Olacak galiba bu sefer. Bu sefer olacak. Evet arkadaşlar, sanırım zafer oluyoruz. Oldu mu? Oldu mu? Oldu sanırım. Sanırım oldu. Sanırım.
Don't look at me.
Bakalım.
I could do this if I wanted to.
Oldu. Aa. Son bir tur kalmış. Son bir tur kalmış abi. Şu an hayal kırıklığı yaşıyorum. Neyse, neyse. İnşallah kazanırız arkadaşlar. İnşallah kazanırız. Kazanamazsak olmuyor. Bir yenilip bir kazanmak, kaybettirmek istemiyorum abi.
Back on the grind.
Gelin buraya.
You looking at me?
Yener miyiz arkadaşlar? Yener miyiz? Crow var. Kokoreç. Ha, Edgar'la Edgar kapışırsa gel gel gel.
Don't be salty.
Edgar gelsene, ben seni yenerim ya. Hiç kimse olmadan bu arada ben seni rahatlıkla yenerim Edgar. Öldürsene, öldür öldür öldür. Ben sana atlayacağım ki. Bunu bilmiyorsun dostum. Hayır ya, onu yapma.
Don't be salty.
Of, kaç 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 kaç. Bu öldürür herhalde ya. Tamam, ben boğaya bıraktım işi. Bak yine aynısını yapacak abi. Yüzde yüz. Yapamadı ki. Bu öldürdü.
You looking at me?
Evet arkadaşlar. on bin kupa, ay altı bin kupa olduk. Yarınki video için abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.